Karabük Otodizayn takipçileri merhaba. Aracımız Fiat Egea 2016 model Easy paket. Bu aracımıza Android multimedya uygulaması yaptık. Cihazımız 4 GB RAM, 32 GB hafızaya sahip 10.3 ekran, yatay bir ekrandır. Cihazımızda video oynatma özelliği gördüğünüz gibi. Ayrıca YouTube uygulamasına
Olsun.
gördüğünüz gibi çok seri bir cihaz.
Evet, sabah olsun. Bir çalar mısın bize onu? Çalarım tabii ki.
Yine Google Play Store.
2, 3, 4.
Yandaki navigasyon. Yine geri görüş kamerasına gayet geniş açılı bir kamerası var. Cihazda ayrıca hız bilgisi, yine tuşlar, ses açma, kapama aktif olarak çalışmaktadır. Araç sahibine hayırlı olsun.